Çarşaflı kadın. Yahu kardeşim teheccüde kılıyoruz, namaz kılıyor. Yahu diyorum dinleme bu televizyondaki hocaları. Şu adam, bu adam. E bazı Cevat Akşit Hoca. Ehli sünnet adam, dinlenir. Şimdi bak ben ehli sünnet adama bir şey der miyim? Televizyonda konuşuyorsa hangi kanalı konuşuyor? Dinlenir yani. Ben şimdi Cevat Hoca'yı dinlemeyi nasıl derim ya? Ehli sünnet insanlara nasıl konuşurum ben? Daha var hoca efendiler. Tahir Büyükkörükçü Hoca Efendi. Allah selamet versin. doksan yaşını geçmiş. O bir televizyon kanalında, yani eski sohbetlerini şu televizyona çıkmış değil de çekmişler Konya çar şeyinden, Kapı Camii'nden veriyorlar. E şimdi Tahir Hoca dinlenmez. Nasıl derim ya? Bunlar ehli sünnet alimlerimizdir. Değerlerimiz daha çok vardır. Enver Baytan Hoca vesaire, şu hoca, bu hoca. Çoğu da yaşlı yani. E bunlar dinlenir. E şimdi bir tane Mustafa Karataş mı ne var? O bütün milleti şey aldı, esir aldı. Öyle yanlış fetvalar. İsa Aleyhisselam inmeyecek diyor ya. Bu kadar hadisleri inkar ediyor ya. Bu adam şimdi bütün yaşlı, başlı, karı kuru hepsi dinliyor bunu. Ondan sonra da ben bir şey diyorum. Kadın da bana demez mi ki bu diyor ilahiyatta doçent diyor, senden iyi bilir. Ya benden iyi bilsin de Resulullah'tan da mı iyi bildi bu şimdi? Resulullah'ın var buyurduğunu Buhari hadisinde yok diyor. Nasıl dinleyeceksin bunu fetvalarını şimdi? Ama yüz fetvadan seksenini doğru veriyor. E tamam da mübarek adam sütün içine yüzde yirmi kan girdi. Nasıl içeceksin bunu? Bulandı bu. Ben onun için diyorum ki kaynak safi kalmalı. Arı duru kaynaktan su içilir. doksan dokuz tane doğru konuşuyor. Bir tane yanlış konuşuyorsa bu su bulanıyor. Buna kan düşüyor. Bu nasıl içilir? Murdar olur. Yanlış konuşma payımız yok dediğim o. yüz tane fetva soruldu. doksan dokuzu doğru, bir tanesinde İsa Aleyhisselam inecek mi? İnmeyecek dedi. Ne oldu? İman dairesinden çıkar. Bir icma. Alusi Hazretleri kitabında söylüyor bütün alimler. Tevatür olan konularda inkar eden kafir olur. Ben geçen tevatür konusunu anlattım. Her dakika aynı şeyleri anlatamam. Hal böyle olunca iş hassaslaştı. İş size düştü. Çok uyanık olun, çok dikkatli olun. Ya sen bunu anlayacak, hakkı batıldan ayıracak, doğru eğriyi seçecek ilme sahip misin? Değilim. E değilsen bu adamları nasıl dinlersin? Bunlar şeytana külahı ters giydirir ya. Şeytan dedi ki ben emekli oldum, kenara oturdum, alimler üstlendi bu işi. Hangi şeytan televizyona çıkıp konuşacak? Bunlar konuşuyor dedi. Onun için Allah için sizi uyarıyoruz.